Çokgenler, çokgen düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan en az 3 veya daha fazla noktanın birbirini kesmeyecek şekilde ikişer ikişer birleştirilmesiyle oluşan kapalı düzlemsel şekillere çokgen denir. 3 tane nokta alacağız. Bu 3 nokta ne olmayacak? Doğrusal olmayacak. A noktası, B noktası ve C noktası. İkişer ikişer birleştiriyoruz noktaları. Oluşan A, B, C üçgeni bir çokgendir. A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası aldım. 4 nokta aldım bu sefer de. A ile B'yi birleştiriyorum. B ile C'yi, C ile D'yi birleştirdim ve D ile A'yı birleştirdim. Oluşan A, B, C, D şekli bir çokgendir. Yani dörtgeni bir çokgendir. D'yi buraya yazıyorum. Üç köşeyi birleştirdiğimiz zaman, aynı düzlemde olmayan üç köşeyi birleştirdiğimiz zaman üçgen, aynı düzlemde olmayan 3 noktayı, 4 noktayı birleştirdiğimiz zaman dörtgen, 5 noktayı birleştirdiğimiz zaman beşgen, 6 noktayı birleştirdiğimiz zaman altıgen oluşur. Köşegen, çokgenin aynı kenarına ait olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Köşegenler alfabemizin küçük harfleri olan A, B, C, D, E, F gibi harfler ile gösterilir. Mesela A köşesine ait olan köşegenleri çizeceğim. A köşesine ait olanlar B'ye çizilmez, B köşesine ve E'ye çizilmez. Hangisine çizilir? C köşesine ve D köşesine köşegenler çizilir. İşte bu köşegenleri isimlendirirken E veya F diye isimlendirebiliriz.
E köşegeni, F köşegeni şeklinde isimlendirebiliriz. Sonuçlar düzlemde alınan noktalara çokgenin köşeleri denir. Şimdi köşelerden bir tanesi A, B, C, D ve E'dir. A, B, C, D, E noktalarına çokgenin köşeleri denir. Burada beşgen alındığı için 5 tane köşe var. 4 tane köşe alınsaydı dörtgen oluşurdu. Onun da köşeleri A, B, C, D olurdu. 3 köşe alınsaydı üçgen oluşurdu. Onun da köşeleri A, B, C olurdu. Yani 6 köşe alsaydık A, B, C, D, E ve F şeklinde ne olurdu? Köşeler çoğalırdı. Çokgenin köşelerini birleştiren doğru parçalarına çokgenin kenarları denir. Şimdi A ile B'yi birleştirirsek AB doğru parçası eşittir. Şöyle A diyorum, küçük a. B ile C'yi birleştirirsek BC doğru parçası eşittir. Küçük b diyorum buraya da B. Ve CD doğru parçasını birleştirirsek o da eşittir küçük c şeklinde. DE doğru parçasını birleştirirsek o da eşittir küçük e harfine. EA doğru parçasını birleştirirsek o da eşittir F gibi bir harfe eşit olur. Bu A, B, C, D, E beşgeninin kenarları dediğimiz zaman AB doğru parçası, BC doğru parçası, CD doğru parçası, DE doğru parçası ve EA doğru parçaları çokgenin kenarlarıdır. Çokgenin kenarları küçük harflerle isimlendirilebilir. A kenarı, B kenarı, C kenarı, E kenarı, F kenarı gibi küçük harflerle isimlendirilebilir. 3. Çokgenin komşu olmayan karşılıklı iki kenarını birleştiren doğru parçalarına çokgenin köşegeni demiştik. Çokgenin köşegenini mesela C ile C'ye ait köşegenlerini çizecek olursam C ile E'yi birleştiririm. C ile A'yı birleştirirsem köşegenini çizmiş olurum. Bu köşegenlerden bir tanesine E derim, diğerine de F derim. E, F köşegenleri beşgenin C köşesine ait köşegenleridir.
Çokgenlerde bir köşedeki köşegen sayısını bulmak, çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısını bulmak için kenar sayısından 3 çıkarılır. N çokgenin kenar sayısı ise n-3 bir köşeden geçen köşegen sayısı olur. N çokgenin kenar sayısı 3'te çıkardığım zaman bir köşeden geçen köşegen sayısı olur. Bir altıgenin herhangi bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır? N eksi 3 o da eşittir. Kenar sayısı 6, 3'ü çıkarırsam o da eşittir 3 tane. Bir altıgenin herhangi bir köşesinden geçen köşegen sayısı 3 tanedir. Şurada hemen altıgenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5 altıgen. Bir köşesinden bakalım kaç tane köşegen çiziliyor. 1, 2, 3 köşegen çiziliyor. Beşgene bakalım. Beşgende kaç tane çizilecek? Beşgende de 2 tane çiziliyor. Bir köşeden geçen köşegen sayısı. Örnek 2. Bir sekizgenin herhangi bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır? Formülümüz n eksi 3 eşittir n 8. 3'ü çıkarırsam 5 tane köşegen ne yapıyor? Geçiyor. Bir beşgenin herhangi bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır? N eksi 3 eşittir 5 eksi 3 eşittir 2 tane köşegen geçer herhangi bir köşede. Dördüncü örneğimiz bir dokuzgenin herhangi bir köşesinde geçen köşegen sayısı kaçtır? N eksi 3 eşittir dokuzgen, kenar sayısı 9 eksi 3 eşittir 6 tane köşegen geçer. Bir ongenin herhangi bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır? N eksi 3 eşittir 10 eksi 3, o da eşittir 7 tane köşegen geçer. Çokgenlerin isimlendirilmesi. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Eğer çokgen üç kenarlı ise üç kenarlı çokgene üçgen denir. Dört kenarlı çokgene dörtgen, beş kenarlı çokgene beşgen, altı kenarlı çokgene altıgen, en kenarlı çokgene engen denir. Şimdi tablomuza şöyle bir bakalım. Çokgenlerin isimlendirilmesi. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Kenar sayısı çokgen adı. Eğer çokgenin kenar sayısı 3 ise bunun adı üçgen olur. Kenar sayısı 4 ise dörtgen diyoruz. Özel dörtgenler de vardır. Bu dörtgenlerden bir tanesi kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk ve deltoid vardır. Yani bunların hepsine dörtgen diyoruz. Kenar sayılarına göre dörtgendir. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk, deltoid bunlar dörtgendir, özel dörtgenler. Kenar sayısı 5 ise beşgen, 6 ise altıgen, n ise engen olur. Mesela n yerine ben eğer 10 koyarsam bunun adı ongen olur. 2. Çokgenler köşe sayılarına göre isimlendirilir. Çokgenlerin kenar sayıları ile köşe sayıları birbirine eşittir. 3 köşeli çokgene üçgen, 4 köşeli çokgene dörtgen, 5 köşeli çokgene beşgen, 6 köşeli çokgene altıgen, n köşeli çokgene engen denir. Çokgenlerde köşe sayısı ile kenar sayısı aynıdır. Şimdi ekrandaki paralel kenara baktığımız zaman eğer biz buna A dersek, A köşesi, B köşesi, C köşesi ve D köşesi diyoruz. Köşeleri A, B, C ve D. 4 tane. A kenarı bunlar karşılıklı eşit. B kenarı bunlar da karşılıklı eşit. Kenarları da A, A, B, B olarak yazılabilir. Yani kenar sayısı ile köşe sayısı birbirine eşittir. Tablomuza bakalım. Çokgenlerin isimlendirilmesi. Çokgenler köşe sayılarına göre isimlendirilir. Köşe sayısı çokgen adı. Köşe sayısı 3, çokgenin adı üçgen. Köşe sayısı 4, çokgenin adı dörtgen. Şöyle bir parantez açalım buraya. Bunların hepsine ne diyoruz? Dörtgen diyoruz. Özel dörtgenler var. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk, deltoid özel dörtgenlerdir. Kenar köşe sayısı 5 ise beşgen, 6 ise altıgen, n ise engen olur. Eğer köşe sayısı 10 ise buna biz ongen diyoruz. Bunun gibi. Özel dörtgenler kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk ve deltoid olarak karşımıza çıkar. Deltoid ortaokulda işlenmemektedir. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuğu biz işlemekteyiz. Şekilde kareyi görüyorsunuz. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, deltoid şekilleri, paralel kenar ve yamuk şekillerini görüyorsunuz. Çokgende üçgen sayısını bulmak. Şimdi bir çokgende üçgen sayısı nasıl bulunur ona bakalım. Çokgenlerde herhangi bir köşenin bütün köşegenleri çizilir. Oluşan üçgenler çokgenin üçgen sayısı olur.
2. Çokgenin kenar sayısından 2 çıkarılırsa çokgenin üçgen sayısı bulunur. Örnek 1. Bir dörtgenden kaç tane üçgen oluşur sorusunun cevabı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dörtgen olduğu için kenar sayısı 4. 4'ten 2'yi çıkarırsam 2 tane üçgen oluşur. A, B, C, D dörtgeninde 2 tane üçgen oluştuğunu görüyorsunuz. Birinci üçgen A, B, D üçgeni, ikinci üçgen de B, C, D üçgeni. Örnek 2. Bir beşgenden kaç tane üçgen oluşur sorusunun cevabı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? N eksi 2 eşittir. Kenar sayısı 5. 2'yi çıkarırsam 3 tane üçgen oluşur. Bunu şuradan da gösterebiliriz. Bir köşeye ait köşegenleri çizeriz. Bu birinci üçgen, ikinci üçgen, üçüncü üçgen. Birinci üçgen DEC açısı, ikinci üçgen CEA üçgeni ve üçüncü üçgen de CAB üçgeni. Yani üç tane üçgen oluşuyor burada. Üçgenleri tek tek ne yaptık? Saydık. Şekilde de görüyorsunuz. Birinci üçgen, ikinci üçgen, üçüncü üçgen diye. Örnek 3. Bir altıgenden kaç tane üçgen oluşur sorusunun cevabı aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Formülümüz n-2. Kenar sayısını veriyor n. Altıgen, 6'dan 2'yi çıkarırsan 4 tane üçgen oluşur. Bakalım 4 tane üçgen oluşmuş mu? Evet. Altıgenden birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü üçgen oluşmuş. Örnek 4. Bir sekizgenden kaç tane üçgen oluşur sorusunun cevabı aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? N-2 formülümüz. Sekizgen, 8 kenarlı, 8 eksi 2 eşittir 6 tane üçgen ne yapar? Oluşur. Açıklama, çokgenlerde bir köşede oluşan açıya çokgenin iç açısı, bu üç açının bütünleri olan komşu açıya da çokgenin dış açısı denir. Bir çokgende herhangi bir köşedeki bir iç açının ölçüsü ile bir dış açının ölçüsü toplamı 180 derecedir. Doğru açıdır. Şimdi A, B, C, D, E beşgeninde B köşesindeki iç açı A, B, C iç açısı. A, B, C iç açısı. C, B, F C, B, F açısı da dış açı. Yani biri iç açı, diğeri ise dış açı. Bu iki açının toplamı kaç derece? 180 derece bir köşede birleştikleri için. Neden? Çünkü şöyle aşağı doğru yazıyorum. A, B, F açısı doğru açıdır. Doğru açı da 180 derecedir. O da eşittir 180 derece. Örnek 4. Aşağıdaki dörtgende B, C, E açısı 86 derece. E, C, D açısının ölçüsü kaç derecedir? İkisinin toplamı, şu iki açının toplamı 180 derece. Doğru açı çünkü 86'yı ne yapacağım? Çıkaracağım. Ondan 6 çıkarsa 4. 17'den 8 çıkarsa 94. 94 derece olarak ne yaparız? Yazarız. Örnek 5. Aşağıdaki dörtgende CBE açısı 89 derece ise CBA açısı kaç derecedir? Şu iki açının toplamı 180 derecedir. 89 dereceyi çıkarırsam ne kalır? Ondan 9 çıkarsa 1. 17'den 8 çıkarsa 9 kalır. 91 derece. Aşağıdaki dörtgende CBE açısının ölçüsü eşittir 92 derece ise CBA açısının ölçüsü kaç derecedir? 92 bu açı istiyor bizden. Bu iki açının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Aynı köşedeki bir dış açı ile bir iç açının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Çünkü ABE doğru açısını oluşturmaktadır. Bunun için 180'den 92'yi çıkarıyorum. Ondan 2 çıkarsa 8, 17'den 9 çıkarsa 8, 88 derece. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.